Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün Çekya'nın abur cuburlarının tadına bakacağız. Güzel yani, sadece biraz size bayağı tatlı gelebilir. Evet arkadaşlar, şimdi Çekya'da başka abur cuburların tadına bakacağız. İlk şu cipsin tadına bakalım. Arkadaşlar böyle yuvarlak bir şey. Arkadaşlar burada cheese yazıyor ama pek peynir tadı gelmedi bana. Bana peynirden fazla yağ tadı geldi biraz. Şimdi diğer abur cubura geçelim, marshmallow. Arkadaşlar böyle bir şey paketi. İçi de böyle. Arkadaşlar ben bunu pek sevmedim. Böyle çok yumuşak, çok şekerli gibi. Arkadaşlar normal bir yediğimizde güzel geliyor ama sonra üçüncü, dördüncü falan yiyince çok şekerli geliyor. Arkadaşlar şimdi sulara geldik. Biz de marketten su aldık. Ama ilk suyu aldığımızda gazlı su çıktı. Sonra bir videoda gördük ki şurada ne perlive yazarsa gazlı su, perliva yazarsa gazlı su oluyormuş. Onu öğrendik. Babam akşam gidip gazsız suyu aldı. Şimdi buna geçtik arkadaşlar. Böyle bir şey.
Yani bana ballı ekmekten çok farkı yok gibi geldi.
Bu bence sade bir bisküvi arkadaşlar. Öyle geldi bana da. Şimdi böyle bir şeye geçtik arkadaşlar. Gülen yüzlü ayılar var. Açtık arkadaşlar. Bakıyoruz böyle bir şey. Cipse benziyor. Arkadaşlar bu da normal Türkiye'deki Ruffles'lar gibi sade cipse benziyor.
Evet, sade cipse çok benziyor.
Şimdi böyle bir çikolataya geçtik. Çilekli diyor. Bu bence zaten çileklidir. Bir bakalım. Arkadaşlar normal parça halinde bölmemize gerek kalmıyor. Arkadaşlar bu yumuşak bir çilekli çikolata.
Evet, normal.
Ama yumuşak.
Evet, bayağı yumuşak.
Arkadaşlar şimdi böyle bir gofrete geldik. Dörtlü gofretler var. Küçük. Açtım arkadaşlar. Böyle paketi var dörtlü dörtlü. Bu da bence çikolatalı gofrete benziyor. Açalım. Arkadaşlar böyle bir şey, parçalı bir şey sanıyordum. Kocaman bir şeymiş. Burası gofret, kenarlarını çikolata yapmışlar zaten. Bu normal çikolatalı gofret ama çikolatası biraz ağır arkadaşlar.
Normal Türkiye'deki gofretlere bayağı benzettim ben.
Arkadaşlar yine abur cuburların sonuna geldik. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay.